Her birimiz kalbimizde bir tohum taşıyoruz. Bazen korkuyla sarıp sarmaladığımız, bazen unutmaya çalıştığımız bir tohum. Ama o tohum aslında içimizdeki en güçlü potansiyeldir. Tıpkı bir ağacın devasa gövdesinin küçücük bir tohumdan çıkması gibi en büyük başarılar da o minik başlangıçlardan filizlenir. Dünya durmuyor, dönüyor. Dün doğru olan bugün eskimiş bir anı olabilir. Teknoloji her şeyi baştan yazıyor, yapay zeka sadece bir araç değil, yeni bir düşünce biçimi sunuyor. Bu değişime direnmek, bir nehrin akıntısına karşı kürek çekmek gibidir. Yorgun düşersin, ilerleyemezsin. Oysa akıntıya yön veren olabilirsin. Peki o ilk adımı atmaktan neden korkarız? Başarısızlık ihtimali mi? Eleştirilme endişesi mi? Oysa en büyük pişmanlıklar denemediğimiz şeyler yüzündendir. Hayat bir prova değil, sahnedir. Sahneye çıkmadan, şarkını söylemeden o alkışı nasıl duyabilirsin? Risk almaktan korkma, asıl risk hiçbir şey yapmamaktır. İçindeki sesi dinle. Sana yapamayacağını söyleyen her fısıltı aslında senin gücünden korkan egondur. Büyük hayaller, büyük inançlar ister. Bir bilgisayar kendi sınırlarını aşamaz ama bir insan kendi potansiyelini her gün yeniden yazabilir. Sen bir algoritmanın ötesindesin. Her hata bir derstir, her düşüş bir yükseliştir. Yapay zeka bile sürekli öğrenir, kendini geliştirir. Peki ya biz? Düşmekten korkma, yeniden ayağa kalkmaktan öğren. Bilgiye aç ol, merakını kaybetme. Çünkü bilgi, karanlığı aydınlatan tek meşaledir. Gelecek, onu bekleyenlerin değil, onu inşa edenlerindir. Hayallerine sahip çık, potansiyeline güven. Bugün atacağın küçük bir adım, yarın büyük bir sıçrayışa dönüşebilir. Unutma, senin içinde bir TechVera var. Keşfet, yarat, ilham ver. Bu yolculukta yalnız değilsin.